Bir roman var, bir de senaryo var. Senaryo hakkında bir bilgi vermeyeyim çünkü hani olup olmayacağı belli değil. Çok şu anda ön geliştirme aşamasında ama uğraşıyoruz. Roman hakkında da şunu söyleyebilirim. Biraz Sıcak Kafa ve Kübra'nın izinden giden, oradaki izlekleri az çok takip eden bir üçüncü roman üzerine çalışıyorum. Yani bu biraz uzadı, fazla uzadı. Çok başlayalı bayağı oldu ama duraklamalar yaşandı falan. Ama o bitecek yani, çaresi yok. O romanı en iyi ihtimalle bir sene sonra, en kötü ihtimalle daha sonra veya bitiremezsem tabii ki hiç, ama onu hiç düşünmek bile istemiyorum. Raflarda görebilirsiniz. Artık raflarda da görmüyorsunuz. Yani işte satış sitelerinde görebilirsiniz.